Herkese merhaba oyun severler.
Oyun severler PUBG.
Öyle demiyor muyum oğlum? Öyle diyordu. Ne PUBG? Sen oğlum Barış Bra PUBG mi çekiyordun?
Oyun severler PUBG'yi seviyor.
Orijinal olunca Hypixel var ya, ona giriliyor.
Allah Allah.
Hypixel de güzel ama şimdi.
O zaman hemen 500 liraya alıyorum abi. Mojang abi. Hazırla paketi, geliyorum.
Vela abi, abi vela abi.
Ya İsmail hangi dilde konuştun az önce kanka?
Türkçe, Arap şivesiyle. Vela abi Türkiye çok güzel ya. Çok güzel. Nargile var.
Adamın çevresinde çok Arap var.
Kebap.
Çok Arap var adamın çevresinde, psikolojisi bozulmuş.
Hayır, hiç yok.
İsmail iyi değil.
Ben en az mülteci olan ildeyim. Hangi ildeyim sizce? En az mülteci olan ildeyim.
Bağcılar.
Kim bilir hangi eylem.
Senin kafanı
Yeneceğiz oğlum sizi, bekleyin.
Babuş bu var derken iyiydi ya.
Herkese merhaba oyun severler.
Bugün PUBG oynuyoruz. Ya bu gece gel ya bu gece gel.
Ya bu gece gel ya bu gece. Ananı. Oo. Map'ten aşağı düştüm.
Ya bu gece gel.
Ya sen konuşma, sen anca yay çek kardeşim, anca yay çek.
Ya bu gece.
Bizim diğer adam nerede ya? Bizim diğer adam saklanıyor mu? Nerede ya lavuk?
<laughs> Dünyanın en adaletli oyunu bu arada.
Ya adaletimiz.
Adamın oku bitti. Kaçıyor. Adamın oku bitti. Spam, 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 spam. Allah belanızı vermesin.
Öl lan Samo. Samo öl lan Samo. Samo öl lan Samo. Yeah, kazandık. Bizim adam nerede?
Oyundan çıktı ama.
Oha, adam seni öldürüp oyundan mı düştü?
He.
Oğlum sizdeki AFK'yı bekliyor. Olaya bak. Berabere bitti.
<laughs> Son tur.
Kazandığımız eli bitti. Hayır, biz kazanmıştık.
Ya ağlama ya.
Şey yapacak biri olmadığı için tay dedi. Ya kes, ne alacağım ya?
Tamam Tuncay. Heh.
Korum şimdi böyle oyun.
Tuncay deliriyor.
Ona oğlum benim pingim çıktı lan. Ben senin arkana dolaştım, tam sana vuruyorum, beni geri. Adam beni gördü bana. Ya böyle oyunun slash oyun hile dolan.
Ağlama Tuncay.
Yani ağlama kardeşim, bir tur almışız oyun o.
Liga çıksana.
Oyundan.
Oh yes baby, come on.
Oğlum Cem Saraç burada lan.
Lan! Lan! Cem abi!
Skin'i de var hatta.
Cem abi sen olan o.
Sen Cem mi kardeşim? Bence değil oğlum. O Cem Saraç'ın nicki Garbarius değil mi oğlum?
Yok oğlum Cem Saraç bayağı.
Hop, burada küçük bir kurgu düzeltmesi. Evet efendim, bu Cem abinin hesabı ancak çalınan Minecraft hesabı. Devam.
Sen geldin mi lan İsmail?
Hah, girdim oyuna.
İsmail çok geç. Neyse İsmail. Cem abiyle senin için alacağız. Lavuk gene karşıda. Lavuk illa balta mı alalım? Cem abi yap şovunu. Allah belanı. Ping var ya. Ping var ya. Oo bak Cem Saraç geliyor.
Cem abi kapışıyor şu anda.
Nerede o? Ben onu...
Cem Saraç kapışıyor. Oo! <laughs> Tekledi ama.
Tek attım.
Garbarius'u tek indirdim. Sonra kapında bir tane dava dilekçesi.
Ben adama ne dedin ya? Yersem oradan yerim.
Yapma öyle şeyler işte ya.
Ben şu Cem Sarac'ı keseyim ya.
Cem abi düştü ama yıkılmadı. Ayakta hala. Cem abi fıstık gibi gitti. Cem abi demiş ki.
<laughs> Cem abi.
<laughs> Ve turu Tuncay ve hileci takımı kazanıyor.
Ya yürü git tamam.
Oğlum bizde Cem Saraç vardı, tamam mı?
Yoruruz herkes. Kanka lobi 1'e
Oo, İsmail Ayhan.
Cem Sarac'ı döveceğiz hadi.
Aynen.
Cem Saraç karşıda.
Gelin karakterlere.
Garbarius abi bize gard aldı. Hepinize merhaba bu arada arkadaşlar. Diyorsa Night Ready yani Tunç abi de getirsin. Bekleriz.
Bununla da içinden geçelim.
Videodan sonra Instagram DM'den yazıyor değil mi Tunç abi? Ne diyorsunuz siz benim hakkımda?
Sama koru beni.
Hiç Woolwars oynamadım. Şimdiden özür dilerim.
Samo ortadaki yer... Aa, kanka kapattılar ki adamlar. Siz ne yapıyorsunuz?
İsmail o ortadaki yeri
Ha.
Ortadaki yeri kapatacağım.
Wool'la kapatacağız kanka. O yüzden adamların oraya geçmesini de engellememiz gerekiyor doğal olaraktan.
He.
Aynen engelli. Kanka adam üçümüzü de kesti ya.
Hiç görmedim.
Hile açmış ya.
Cem abi hile.
Cem abi hile açmış.
Abi hile açacak adam mıydım? Bak YouTube Türkiye'nin hale getirmiş abi. Sen git GeoGuessr oyna ya, tamam mı?
<laughs>
Cem abi kalbimi kırdın çünkü. Git GeoGuessr'da Cem abi oluyor mu ama böyle ya? Gel gel. Gel lan gel lan gel. Aa, kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Dur gelme. Sıkıştırdı beni. Ah.
Kanka bu ne? Ben ortayı kırıyorum. Bizden kimse yok. Bana yardımcı. Bizim takım 30.
Bakalım bu sefer kırmızıda ne olacak? Yine kötü oynayanlar bize denk gelecek var ya. Gerçi kötü oynayanlar zaten 3 kişi. Biziz zaten. Oğlum bak. Tuncay gel. Klik. Ha, eklendi oyunum. Oyunum eklendi.
Tamam tamam tamam. Sama ne yapıyorsun?
Ah ya, tamam.
Tamam git
Bir şey var mı?
Ortaya.
Yok.
kaplasana. Ortayı kap benim canım yok benim.
Oğlum benim oyunum gitti. Benim oyunum bozuldu. Ah! Lan benim oyunum. Neyse arkadaşlar siz yaparsınız. Ben size güveniyorum.
Kanka dur bende kazma var.
Hadi Tuncay'ım alırsın okla.
Kanka adamlar sağdan geldi. Ne yapıyorsunuz?
Ay. Oğlum ortaya koş. Oğlum çocuğu seni. Oğlum. Lan vurun.
Ya oğlum Samo.
Abi ne Samo ne Samo, ortaya birisine atlaması gerekiyor. Geldi. Geldi, saldır saldır saldır. Klik klik. Biri indi. Biri indi burada burada diğeri. Diğeri burada. Diğeri burada. İndir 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 indir. İndir. Lan. Ok atma.
Arkanızda biri var.
Sana dayarım. Sana dayarım. Lavuk. Sana dayarım lavuk. Sana dayarım. Vurun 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 ya. Kimse yok mu?
Ne vurun oğlum biz öldük. Adam vurun diyor.
<laughs> Ben de şizofren.
Lan
Bak lavuk geldi. Oha.
buff aldı adam.
<laughs> Oğlum.
Slash Tabii aslında.
Ekran... <laughs> Adam ekrana jumpscare attı lan. Özgüvene baksana, adama direkt koşuyor Etor.
Ortaya ortaya ortaya.
Öldüm ya.
<laughs> Tamam abi, kır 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 kır. Heh, kır kanka, çok iyi çok iyi.
Bir tane var.
Kır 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 kır.
İki.
Tamam tamam.
Aldık. Tamam. Hocam bir şekilde
Tamam hadi böyle devam arkadaşlar. Map'teki buff'ları alın.
adam ooo geldi direkt, geldi direkt ya, geldi direkt ya, geldi direkt ya.
O adam öldü ya.
Adamın acıması da yok abi, direkt geldiği gibi şak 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 turizm. İsmail dal. Bizim ortadaki de geldi İsmail arkanda.
Arkadan dolaş, arkadan dolaş. Git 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 yardıma git, yardıma git.
İsmail, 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 İsmail. Yaparsın lan.
Arkasında yok oğlum adam.
Oy İsmail.
Heh, tamam alırsın onu, onu alırsın, onu alırsın.
İsmail. Klik, klik, klik.
Onu alırsın, onu alırsın.
Ah be.
Ah be.
Oğlum çok iyi oynadı İsmail var ya.
Tamam.
Bak taktiğimiz şu her zaman. Dal çekil, dal çekil, dal çekil. Geldim. Dayı dur. Dur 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 dur. Lavuk, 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 lavuk.
Adamlardan birini öldürdüm.
Tamam, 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 tamam. Ortaya gelin, ortaya gelin. Oğlum. Etor.
Ben geldim, ortadayım.
Bak lavuk şurada, lavuk şurada, lavuk şurada. O gelecek buraya.
Orta.
Tamam gelecek buraya o. O buraya gelecek.
Tamam siz yapın. Siz yapın, siz yapın. Tamam Samo sen yap, Samo sen yap. Ben savunuyorum.
Tamam ben. Tamam abi ben hallettim. Tamam.
Öldürdüm.
Tamam.
Tamam öldü.
Tamam çok iyi, çok iyi. Bu ekip, bu ekiple GTA bir başka.
Etor da güzel oynuyor bu arada. Etor güzel oynuyor.
Bu ekiple GTA.
Etor güzel oynuyor bu arada. Ya Samo bir sus ya.
Oraya meme yapacaktım. Ya hayır, edit için ya. Bu ekiple GTA bir başka, gelen gider vuruyor, atıyorum takla.
<laughs>
Ay, ay, ay. O direkt aşağı indi o lavuk. Tamam o yukarı çıkana kadar.
Öldüm.
Kır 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 kır.
Öldüm bir tane.
Tamam kır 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 kır.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor geliyor, amına geliyor.
Siz yapın, siz yapın, siz yapın.
Ana sikim. Geldi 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 geldi.
Arkadan geldi.
İndirdim.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha.
Tamam tamam amına koyayım.
Tamam siz yapın, siz yapın, siz yapın. Ben söylüyorum, ben hep söylüyorum.
Nerede? Nerede? Nerede?
Arkanızdan bak gördün, gördün, gördün.
Tamam geldi geldi.
Tamam gördün.
Tamam tamam. Aldım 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 onu, aldım onu, aldım onu. Vur lan vur. Ha, aldım, çok iyi.
Tamam helal.
Çok iyi. Oyun aşırı zevkli oluyor ya.
Evet oyun zevkli.
Kırmızı.
Kırmızı kırmızı hadi. Bu lavuk
Bekleyin ha.
Niye?
AFK koyayım ya. Kanka bu lavuk bok gibi oynuyor hem de AFK. Ya AFK ya da bok gibi oynuyor.
Ya neyse biz alırız hocam. Bu ibneye gerek yok.
Alamayız bu arada.
Emin miyiz? Gel lan ortaya gel. Evladı gel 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 gel. Hayır alamadım.
Bu OTXOTR hile olma şansı.
Hocam reportla.